Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümü Araştırma Görevlisi Eren Karakavuz ne yazık ki hayatını kaybetti. BÜ Çevre Mühendisliği Bölümü Araştırma Görevlisi Eren Karakavuz'un bir süredir kanser tedavisi gördüğü öğrenildi. Evli ve bir çocuk babası olan Eren Karakavuz'un cenazesi 27 Mart Pazar günü öğle vakti Yenice Yeşilköy Karakavuz Mahalle Camisi'nde kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verilecek. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Araştırma Görevlisi Eren Karakavuz'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.